Kahramanmaraş'ta mobilya üretim tesisinde çıkan yangın paniğe neden oldu. Edinilen bilgiye göre Onikişubat İlçesi Gayberli Mahallesi batı çevre yolu üzerinde yer alan mobilya üretim tesisinde bilinmeyen nedenle yangın çıktı. Dumanları fark eden çevredekiler durumu itfaiye ve polis ekiplerine bildirdi. Şehrin her noktasından görülen yangına müdahale eden itfaiye ekipleri kısa sürede kontrol altına aldı. altı Şubat depremlerinde zarar gördüğü belirtilen tesiste çıkan yangının nedeni soğutma çalışmaları sonrası yapılacak incelemenin ardından netlik kazanacak.